Bu arkadaşlar Yasin Erkan 6 saat önce paylaştığı video izleyebiliriz bunu.
Hadi bakayım.
Okey. Öncelikle kamerayı üstte yapayım. Yaptım yaptım alış uyarıldım ya.
Bunlar en iyi vuruşlar mı?
Ne bileyim en iyileri Anlar.
En iyi anlar galiba.
Allah Allah, ben ne alaka lan?
Korku oyunu mu lan bu?
Sasuke ekran yamuk, ne alaka lan? Nasıl yamuk lan, ne alaka?
Hepsini dans ettireceğim.
Bu videoyu çok
Son sahneni uzun zamandır planlıyorum.
Evet.
Erkek ya.
Kim ya bilmiyorum da.
Cellat mı geldi? Cellat mı geldi? Cellat geldi.
Cellat benim babam lan.
Kırılmış boğazım bekliyorlar yola.
Cellat benim babam <laughs>
Emir abi galiba.
Deli taklidi.
Aldım abi.
Fatih.
Fatih verdi.
Kardeşim sen demedin mi bana pandik demeyin lan? Sizi döverim ayakta demedin mi bize?
Allah Allah.
Hiçten bahsetmek yok kardeşim. Videodayız, tamam mı?
Doh partner olduğu için ona dahil değil mi?
Kardeşim burada var.
Oo.
Terbiyesiz adam.
Kardeşim aile yayını değil miydi ya?
Şak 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 şak. Şak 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 şak.
Yok yok yok.
Yaklaş yaklaş kameraya yaklaş. Ye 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 ye.
Bal yiyor bal bal.
Ha bal mı yiyor?
Bak bu taraftan baksana, diğer taraftan.
Gördüm gördüm.
Bak, gel bir daha ye bak bir daha ye.
Aa çok iyi değil mi?
Dostlar karşısında elimizden geleni fırçalayacağız ama neler olacak bilmiyorum.
Türkçe'ye katkılarınızdan dolayı size bir plaket verdim.
Oğlum park etmiş gibi değil mi kanka? Yemin ediyorum oraya park etmiş bak bu. Kesinlikle ama kesinlikle üşengeç bir doh. Bak o doh. Dohçuk.
Oğlum çok büyük. Aşırı büyük.
Oo.
Ya bura çok kötü editler yapalım. Oğlum çok büyük. Aşırı büyük.
Ne lan? Ne?
Oha
Bildiğin Metin 2 lan.
Oğlum bende iki tane SKS var.
Aa bak, aa bak nasıl ağlayacak şimdi.
Ha, onu söyleyeyim.
Ben evin içinden
Aa ben vuracağım değil mi malı? İzle izle mal kayıyor şu anda.
Lan. Aynen burayı al abi. Arkamız çok kötü yalnız. Şu taraf. Devil Büşra'yı indirdi. Devil Doğan'ı da indirdi. Berat Devil'ı indirdi. Melih Berat'ı indirdi. Sonra herkes bahçıvana mı? Ne oluyor?
Ahçı bahçıvana, bahçıvan şoförü, şoför uşağı, sonra hepsi uşağı.
Abi nereye gidiyorsun? Abi ne yapıyorsun?
Abi o çok acıtıyor.
Evet.
Keskin mi?
Vallahi acıtıyor.
Acıtıyor.
Bu mu acıtıyor?
Acıtıyor.
Ha barbar alır.
Lan ben de acımadı.
Sen sıkıyorsun, ben burama nasıl sıkayım? Versene bir vurayım sana.
Kaçan bir
Bu abinin gözlükleri bak.
Aa Tesla aga be. İlk yayınlara başladığım zamanlarda. Kardeşim biz unutmayız.
Aga.
Bu güncellemedeydi değil mi? Aynen.
Orada. Helal.
Allah'ım sen bana güç ver. Sinan. Allah'ım bana güç ver. Ne günah işledim bu deliler arasına beni attın.
Otobüsün tekerleği yuvarlak. Yuvarlak. Şıp şıp şıp. Şıp şıp şıp. Tamam.
Abi o başka video.
Sinirlendim de.
Ya ne alaka ya?
Ne alaka abi ya?
Uğruna dereler. Aa akar akar. Adam görüyorum kalk.
Bir çay çay gelmiş eti.
Hayretler içerisinde izliyorum. Yani şöyle izliyorum.
Yok ya.
Allah Allah. Yok ya.
Bu da mı?
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi.
Bak seninkinin yarısını yerim.
Hayatta yarısını da bırakmam.
Kanka bir şey diyeyim mi? Evet abi. Küçük zaten.
Allah Allah.
Bu arada öbür kıyafetleri ben izleyicilerimize göstermeyi unuttum. Shop'a giriyorsun. Diğere basıyorsun. Bak burada koca kötü kurt kafası var.
Koca.
Koca kötü kurt seti var. Koca kötü. Hayır. Koca kötü.
Kalkan hemen kalkan. Tamam kalkıyoruz da bombaya mahvolduk. Şu pozisyon ne abi?
Ahçı bahçıvanı, bahçıvan şoförü, şoför uşağı, sonra hepsi uşağı.
Bir dakika. Oyunun sesleri kapalıymış. Ben de diyorum niye böyle?
Ya. Ha beni duymak için mi? Ha?
Sen bir dakika korusana beni.
Ben korurum seni, rahat ol.
Aha bak yine ekmeğinde ya.
Benim canım yok.
Sıkıntı yok. Bende.
Of erkek ya.
Gelsin kurtarsın. Entaz. Türk Türk Türk. Ye Türk'üm Türk. Bomba mı atıyor lan bana o? O bomba nasıl geldi bana? Gelemedi çok. Lan kendi adamını patlattım mal.
Oo, arkadaşını patlattı.
Aa Memo burada burada.
Aa bu mod çok güzel daha bu arada.
Anam avradını, oha.
Ersin.
Aa, bu mod güzeldi de içinden geçtiler ya.
Hile savaşları.
Vallahi çok iyiydi bu ya.
Oğlum ne güzel lan, Kong sıçıyordu.
Anam avradını.
Yakınmış bu. Hile savaşları.
Gel bakayım. Evet arkadaşlar.
Sakın öyle çekme, sakın öyle çekme. Sakın öyle çekme, çok kötü.
Dostlar sağ olsun. Nerede, ses mi geldi? He, burada mıydın sen? Kusuruma bakma, giremedim.
Görme lütfen. Lütfen görme. Merhaba. Beni duyan var mı? Merhaba. Sesimi duyan var mı?
Kaç yaşındasın sen?
Anasını satayım 24 saat yayın yapıp ondan sonra 20 saat oynadıktan sonra ben.
Merhaba kardeşim.
Merhaba. Mikrofon var mı?
Mikrofon var mı?
Evet.
Var.
Ne güzel. Sesim geliyor mu?
Geliyor, benimki gelmiyor mu? Sesimi duyamıyor musun?
Duymuyoruz ki.
Ne?
Duymuyor. Nasıl duymuyor? Nasıl cevap veriyorsun o zaman?
Yalnız var ya.
Ya o nasıl bir Allah, nasıl bir sohbet lan o?
Vallahi billahi.
Anlamadım.
Abi çok iyi girdiniz ya.
Çok iyi gireriz.
Aynen aynen. İki baygın.
Boş zamanlarımızda girmemizle meşhurdur.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Oy. Çanta bu arada biraz tatlı değil mi?
Abi zaten kristal kiraz sırt çantası diyor abi. Ben kiri daha az.
Ay.
<laughs> Ya.
Kristal kiraz derken anlamadım.
Kiraz işte abi. Tertemiz çanta.
Ya ay ya Emir abi yine boşlukları ya.
Dayanamayacağım daha fazla.
Alihan izleyicilerden anlamayan halen de olabilir. Sen böyle ortaya bir çizgi ekle.
Abi anlamayanlar like atsın.
Yok yok yok.
<laughs> O neydi lan yine?
Konuşun ya.
Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum ne güzel.
<laughs> Allah Allah.
Ben söylüyorum şarkıyı, hazır mısınız?
Ya ne alaka ya? Diyor mu lan orada bakıyor?
Böyle oldu sanki ya. İdare eder dostlar, artık yalnızken bu kadar. Yani kameramanını da ben alacağım bu videonun. Her şeyi ben alacağım. Ama...
Adam ya, adam ya.
Barış abi.
Aa, gözlük o mu? Yeis abi.
Tek mi geldin abi?
Hayır kardeşim, dostlarımla.
Kardeşim ben de buradayım.
Do.
Buradayım. Barış abi kamerayı tutacak, ben de seni
Al.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Ben 7 günde böyle yaptıysam ilk gün kassam ne olacaktı sence? Ama kasmadım çünkü sonradan geldi içimden. Bak şu çerçeve için.
Ne yapayım?
Vallahi abi çok üzgünüm. Niye biliyor musun? Keşke sende de C1 S1 çerçevesi olsa. Keşke sende de C1 S1 Fatih yazsa ya.
Sasuke.
Heh. Efendim.
Bekle.
Ya
Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Barış abi.
Vur kardeşim. Vur kardeşim.
Abi ama bak bunun sesi çok şey ya.
Vur hadi şuraya.
Çok gıcık.
O anana avradını.
Ananı avradını korktum lan.
Ben 5 defa o Godzilla'yı öldüm ha.
Ey Vural Üzül. Sen kimsin ya? Atlıyor bootcamp'e ölüyor. Bak bootcamp öyle oynanmaz. Aha böyle oynanır. İzle bu videoyu. Bak iyi izle şimdi. Alihan burayı kes.
Burayı koyma.
Aa.
Zeynep burada Allah.
Vural Üzül diz.
Şunun bir emojisi var ki tam olarak şey bak şu müziği duymayacağım. Bu müziği duymak istemiyorum şu an.
O göbek neydi lan öyle?
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum Mami, gerçekten enerjim.
Teşekkürler. Ya hayır hayır hayır.
Tamam tamam.
Alihan kaldır lan o barı şerefsiz.
<laughs>
Şimdi sen nane yemedin.
Oy şerefsiz dedi Alihan abi bak.
Alihan abi, Alihan'a sen şerefsiz dediysen.
Yo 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 yo.
Sittin sene bu çocuğun elinden Maymun yapar.
maymun yapsana abi. Maymun.
Amuda kaldırır. Seni sosis yapar.
Yo yo yo.
Sasuke'yi sünnetçi yapar, seni sünnet edilen yapar. Bak o derecede söyleyeyim. Yapar.
Al 3x vereyim. Bagili, Bagili 3x vereyim sana. La Bagili.
İlk insan olarak
3x istiyor musun Memo?
Var kanka var.
Kim istiyor 3x?
Bağır öne.
3x alırım abi, 6 veririm. İstiyor musun?
Beyler.
Sanki
Allah'ım dayanamayacağım ben artık ya.
3x istiyor musun Memo? 3x vereyim. 8x ver.
Bagile geçen arkadaş. Kardeşim.
Bagili.
8 var abi.
8 ver, 8 ver.
Çok korktum ya.
لو لعبت واتبدلت الأحوال.
Göremiyorum ki önümü göremiyorum ama.
UC'yi parayı da alsana.
Yani bizim insanımız niye böyle anlamıyor? Bak burada işte millet şeyleri tartışıyor. Evet. North Amerika'da Runic Power'a solo girdim. Ama biraz zor bir güncelleme olarak görünüyor. Diğeri demiş ki işte shop neden açılmıyor? Öbürü demiş ki beyler ben gerçekten beğendim. Test serverı iyi. Öbürü demiş ki buradaki işte Seviyorum.
Atıyor değil mi?
Bir tane Türk girmiş demiş ki Hamınızın
Doğru söylüyor.
Ne doğrusu?
Size çok basit bir soru soracağım o zaman. Bekle.
Söyle abi.
En zor.
Kardeşim hazır mısın?
A few moments later.
Soru diyor ki 3 çocuğum var. Birincisi benim yaşımın ilk rakamı yaşındadır. Bak birincisi. İkincisi benim yaşımın ikinci rakamı yaşındadır. Üçüncüsü bu iki rakamın toplamı yaşındadır. Hiçbirinin yaşı aynı olmadığına göre ve hepimizin yaşları toplamı 45 ise benim yaşım kaçtır?
27 mi?
Lan.
Ne alaka?
Oha.
Ne alaka?
Arkadaşlar aşağıda bir tane hileci var.
Nasıl anladı lan?
Hepinizi vuracak, ben kazanacağım. Bak aşağıda, aşağıda, bak aşağıda.
Kardeşim bak,
Ya bir dakika beni dinle bir dakika ya. Aşağıda bir tane hileci yine. Aşağıda. Anasının.
Aha Allah Allah.
Kardeşimize buradan tekrardan.
5 minutes later.
Kaç yaşındasın sen?
Allah yo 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 bak burası yok bu.
Yo yo devam devam.
Hayır hayır yok burası şey drop girdi drop.
Drop mu girdi kardeşim?
Yok orayı görmedik. Lan happy bak oyunda bekleyeceğim seni ha 10 dakikaya gel.
Olmaz mı? Oo! Lan ne oluyor lan ey?
Ben değilim o kuzenim arkadaşlar. Yo yo yo.
Nopey'nin kuzeni arkadaşlar.
Aynen.
Yumruk yiyordu galiba.
Oğlum ne oluyor?
Aa yumruk mu yedin?
Oğlum niye herkes bana sıkıyor ya? Niye kimse birbirine sıkmıyor yeter ya çıldıracağım şimdi ha. Bak çıldıracağım şimdi ha.
Vay bootcamp'e gitsem garanti temizlerim bu arada.
Yepyeni bir gün, yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla selamlıyorum sizlere dostlar. Bugün 1 Nisan ve 1 Nisan'a Oyunu bırakıyorum.
Ya bunu açmıştım. var ya.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Zaten 1 Nisan.
İnanılmaz şey, inanılmayacak tarzda bir şakaydı değil mi bu videoyu açar açmaz?
Çok komik. Amına.
İğrenç miydi biraz?
Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıç.
Helal size. Geliyor. Geliyor geldi geldi geldi. Geldi de bekleyin. Çok şey yapmıyor. Sorun yok sorun yok. Burası bomba attı. Aa kendisine attı.
Aa, ne? Lan ananı avradını.
Oldu lan.
Bombayı görmüyor musun?
Aa.
Baga girmiş.
Ne?
Oğlum gelmedi ki bomba.
O yüzden sürekli o kıyafet getirelim, bu kıyafeti getirelim. Hayır şu kıyafet daha güzel, şunu getirelim. Hop premium getirelim, hop klasik getirelim. Hop çark getirelim, hop board getirelim. Hop araba getirelim, hop uçak getirelim. Hop götümüzü sıvayalım, hop.
Ya bu ne yapıyor ya bu Doğa abi?
Yani Para.
Para, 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 para.
Cebinde para mı var lan köpek?
Bulut bir dur, bir sağda bir yerde dur. Bilmiyorum ben yağmur Ekrana fokus olun aynen ya bak.
Ekrana fokus olmaz Allah için.
Oğlum M4 almazsa sinirleneceğim bak.
Oğlum weekend'e giresim geldi lan. Sasuke.
Yok yok weekend'de sal.
TikTok yuvası kardeşim.
Ne
Dalga mı geçiyorsunuz lan siz?
Konuşuyor bak gene düşüyor.
Lan.
Başına gel.
Ya ne?
Abi bot var. Vurdum bu arada şuradan.
O bot olmayabilir.
No mi lan o?
Lan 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 lan.
Ya oha.
Oha. Hesaptan OP mi var?
Bir dakika, kaşıntı var, kaşıntı. Bir dakika. Bir dakika, burası çok kalabalık.
Ananı avradını. Oğlum ne oluyor ya? Ya mermi değişsene ya.
Harbiden
Allah'ım.
Tiltim ha. Haberiniz olsun da. Oo.
Ananı avradını.
Aha bomba düştü.
Bir de lootlamaya geliyor şerefsiz ya.
Bot değil mi lan o?
Sakin ol. Bak bak gel gel gel. Bir şey olmayacak. Gel gel ben anlaştım.
Geliyor geliyor.
Ananı avradını.
Ananı avradını. Ay.
Ananı avradını.
Bak yakışıklı değillerse maydanoz da ben atayım, tamam. Tamam. Maydanoz.
Ne?
Maydanoz ne?
<laughs> Oğlum şu an benim için çok büyük bir aga be demeniz gerektiğini farkında mısınız arkadaşlar?
Ne oldu ki anlamadım ki ben.
Ne diyorsun buna?
Kız dedi ki diğer kıza odaya biri geldiğinde yakışıklı değilse maydanoz de odadan atayım dedi.
He.
O kız da maydanoz dedi. Vural abi yattı.
İyi dedik de bu ne anasını satayım.
Ne yapayım?
Gayet de yakışıklı, yakışıklı bu arada.
Emir sus lan.
Ot yerim, süt veririm, sütümü için.
Gene geldi.
Sütümü için yani videoyu beğenin.
Ne alaka buraya geçti ya benim?
Tamam. Aa! Lan bu üçlü motor değil miydi? Ya Allah. <laughs> Ya ikili motormuş. Ben bunu üçlü motor sandım. Ya Allah kahretsin. Bir motorumuz vardı.
Anasını
Hayırlı cumalar.
Alo çiğ köfte. Çiğ köfte.
Limoncu yine.
Alo Nolgay Bey.
Ne kadar kaç gün istiyorsunuz?
Aşağıdan bekleniyorsunuz çok acilen.
Hemen geliyorum aşağı.
Aa Barbara abi ağlama ağlama.
İnşallah çok ses çıkmamıştır.
Ne oluyor lan?
Çok ses çıktı.
Yayın yok bugün, Sasuke izle. Allah Allah.
Tek ses geliyor. 2 2 oldu.
Yok mu Barbar abi rank kasma? He?
Sislensin abi gel.
İyi, eksi.
Tamam, herkes vursun.
Few moments later.
Abi yukarısı gözükmüyor ha, bak kim buraya gideriz.
Aynen.
Abi giriyorum. Balkona giriyorum.
Ses kasacağız kardeşim, hadi bakayım.
Balkona gir o zaman.
Lan adam için daha iyi oldu. Ay ay.
Gireceğiz vuracağız, tamam, herkes vursun. Tamam, bu arka plan güzel abi. Şimdi PUBG Mobile <laughs> komik.
Bu şey değil mi? UC var mı abi?
<laughs>
Kafasındaki sarımsak mı lan?
Sarımsak kanka.
Ne alaka lan sarımsak?
Kanka komik bir fotoğraf işte. Ne sorguluyorsun koyayım, yeter ya. Kafasında ne var?
İnsan ya meraktan ya yaptan ölür. Ben de merak.
Bak rush atıyor, bak tipe bak. Gel öyle gel. Gel
Ölecek. Aa, ananı avradım. Hay kafana sıçayım, ne alaka çıktı lan o?
Lan çıkın lan hayatımdan. Abi hayatımdan bir çıkın amık ya. Ağzına sıçacağım bu Viktörlerin ha.
Ha kavga. Kırdı lan.
Oha lan.
Dişimde ne yaptı bu? Anasını s**mişler.
Yallah. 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 Yallah.
<laughs> Bu ne lan? Süper Mario.
Ay.
O neymiş ya?
Geri zekalı birisi bu adam.
Adamı tavaladım, gördün mü?
5 mermi.
Geldi.
Ağzına çaktım. Son mermiyle vurdum. Ağzına çaktım. Şerefsizi.
O bot mu oyuncu mu lan?
Bana mı rushlıyorsun lan?
Sakin ol lan.
Perdeyi bozma.
Boş ver be ya. Burayı halleder.
Koskoca e-sporcu, e-spor takım sahibi adam böyle kırmızı kırmızı şey giyer.
Dur be Usol!
Kıbrıs dışı
Usol! Us! Yüzüme attım dur.
Oy.
Oh düştü. Ay. Bir geri alsana.
<laughs> Ya.
Yok evet senin memati yapman lazımdı kanka.
Aynen.
Siyah gömlek ya da böyle beyaz gömlek üstüne ceket al abi. Daha böyle havalı dursun. Bu şey abi yani.
Bekleyiş şekline baksana.
Mahalle spor, mahalle spor kulübü, anladın mı hani?
Kardeşim bu arada çok iyi videoydu. Like'ımızı atalım. Evet, güzel videoydu.